Hep Özlenen Sıla, Ermenek. Fotoğrafları Emin Karpuzcu'nun o güzel şiirleriyle biraz tatlandıralım dedik. Nerede? O tatlı yaz günleri sekilerde hu sesi, kara ocakta kaynar süt darı tenceresi, yeni sıvandı daha basma hayrı gelesi, basmaya kıyılmayan o sekiler nerede? Ağız suyu önünde yontulmuş ağaç oluk, çaput çulun üstünde oynayan çoluk çocuk, üç ayaklı sehpada yoğurt çalkanan tuluk, tarhana çıkarılan kazan haranı nerede? Bal yemiş pembe eğrim kurutulan turalar, parmaklıkla çevrili o nadide sofralar. Sincapların güzergahı ayak tutmaz sayvatlar, ahır ile samanlık o yalaklar nerede? Hani şehrana vardı şu karşıki bucakta, giysi taşıyla tokuç dururdu şuracıkta. Koca ceviz dalında, kurulu salıncakta, sallanan eltilerle görümceler nerede? Dalını incitmeyip düşer diye beklenen, derilmiş ekinlerin anızına saplanan, akşam çarşı dönüşü babalara saklanan, sarı kehribar gibi armutların nerede? Aspırından balına, karasından akına, çengelle asılırdık çekmek için yakına. Fazla ucuna varma, dal ayrılır sakın ha. Dalında yılan yatan incirlerin nerede? Batırık. Bir batırık olsa da şöyle yesek özlüce. Yanında pembe eğrim, harcı bol cevizlice. Sıkmasından aşırsak, yoğururken gizlice. Adı biraz garip de kendi güzel batırık. Memlekette hanımlar kış eksiği yaparlar. Domates kurusunu baş köşeye asarlar. Değirmenci dayıya bir de fırça atarlar. Bulgurdan fazla olsun düğürcüğüm batırık. Hayatta yankılanır et senedinin sesi, bitmiyor gece gündüz dibeğin mesaisi. Cevizden bıktın ise biraz kendir ezmesi, hanımların başına tatlı bela batırık. Lamicimi yok kanun her seferde artacak, hanımlar işi bilir kalanı sarılacak. Gelip giden olursa hatırı alınacak, misafire ikramın en güzeli batırık. Aynı yemek üst üste gelse herifleşiriz. Batırığa gelince hepimiz hemfikiriz. Ata binmiş geliniz, hem yeriz hem gideriz. Ermeneğin adıyla özdeşleşen batırık.
Topalak. Topalak telaşında yine bağın sekisi, şişin her temasında sacın tınlıyor sesi. Türüm türüm kokuyor mübareğin kokusu, sıkı dursun bakalım şimdi hamur teknesi. Az daha metanet ver oklavayla seni de, sacın altı pek fazla harlanmasın yine de. Bezesini küçük tut, müşterisi artıyor, midesine güvenen üçer beşer yemede. Kimi peynirli ister, kimisi kavurmalı, bazen de sade yağın hatırını sormalı. Kavurmalı olursa iyice sıkılmalı, el yanma pahasına 10 parmak iz kalmalı. Cıngıldak. Münhal bir harman yeri, bir direkle bir sibek, direğin ortasından ölçülü delinecek. Körük gibi nefesle meşe kömürü gerek, kararında delmezsen oradan bel verir direk. Adı bir direk ama nerede bulunacak? Hem ok gibi dosdoğru hem de kavi olacak. Eğer bir kırılırsa haşat olur kol bacak, üstelik de dedemin haberi olmayacak. Derenin kenarından, biladanın dalından, özen ile seçilir, ayrılır kabuğundan, eve bir kucak odun deseler getirmezsin, dere tepe aşırır, bir of bile demezsin. Sibeğin tepesinde sönmüş meşe kömürü, öyle bir gıcırdar ki tüylerin kalkar örü. Eğer kömür yok ise üç dış ceviz konulur, gölge basar harmanı, küçük büyük binilir. Çocukların gözdesi Luna Park'ın dedesi, benim bağımda vardı nice yıllar öncesi. İki demir üstüne yapmışlar 3-5 kaynak, şimdiki tahterevalli anam babam cıngıldak. Dam yuvağı. Koca damdaki yuvak bir ileri bir geri. Bacalarda eriyor düşen kar taneleri. Sulu sepken yağıyor gece dona çekmeden, yuvulacaktır bu dam sonra olur kerpeden. Kaderinde dönmek var bir kış geçene kadar, yaz gelir dinlenmez ki üstündedir çocuklar. Baş tacıdır damların ne kadar yorulsa da, her çelengi başına güçlükle varılsa da.
Karadut. Rengi karadır ama bin bir derde devadır. Önce bir kızarır da arkasından kararır. Yaz günleri buz gibi şurubu pek aranır. Pazarda arkasından 3-5 kişi dolanır. Eğer sepetin yoksa iki yaprağı yeter. İğdenin dikenleri onlardan sepet diker. Şefkatle koparmazsan cezayı üst baş çeker. Boyasından korkarsan az müstamel giyiver. Musandıra. Yazın pembe eğrimler, yemişlerin sürüsü, kışın darı kavurgası, hekim erik kurusu. Baharda dilden düşmez ne yenecek sorusu, işte Musandra'nın orada öter borusu. Köşesine saklamış anam ayvayla narı, elma erken geçse de ayvalar hala sarı. Buruşmuş 3-5 armut, odur yoğuyla varı, işte o musandıra, kışın evin baharı. Bir tane daha Pektaş'tan Ermenek Özlemi. Arpa yolumunda doğdun derdi zıpçık monam, patates sökümünde derdi garip anam. Karaculam derdi severken, sözünü tutmadığımda, yahı yavrum dizin dizin sürün ya da boynun devrilsin derdi. Bilirdim ki yürekten değildi ilenmeleri. Ceviz ayıklarken, darı tifsirken yaramazlığımı anlatırdı komşular. Seki senidin başına oturduklarında bugün 20 topalak yiyeceğim derdim. Gülerlerdi. Topalağa kavurma mı dürsem yoksa keşle eğrim mi diye düşünür, ikincisini bile bitiremezdim. Harmanın üstündeki ceviz ağacına kurulan salıncakta sallanır, kim daha uzağa erişebilir diye yarışırdık bağrası çocuklarıyla. Irak bağlardan cıngıldak gıcırtısı gelirdi hep. Güz geldi mi harpıştanın üzümlerini yoklardım. Kiremitlerin üstüne gelenler yanık yanık olurdu. Kütür kütür yenirdi sulu dirinin, ülübünün yanında ve de batırığın üstüne datlansın diye ağzımız. Küçük cevizleri çırpmaya çalışırdım. Büyüklerine Muzvadı'dan gelirdi çırpıcımız. Aşağı arığa böğenek kurardım kaçmasın diye cevizler. Kaçanı yakalamak için koşardım yalın ayak. Dönüşte bir iki orman dudu atardım ağzıma, mayhoşluğuyla serinlerdim.
Aşağı Maldan'daki Akyemiş'te çengelimiz dakılı dururdu. Gelip geçenler uzanamadığını kolayca koparsın diye. Küsmeli armut kurumaya başlamıştı biz ayrılmadan oralardan. Yol kenarındaki kavaklara adımı yazmıştım. İyice büyümüşlerdir herhal. Harmanın üstündeki kırmızı almayı, koca cevizi belki de kesmişlerdir. Belki gedikten içeri giren kalmamıştır. Cıngıldak gıcırtıları kesilmiştir bağlarda. İş olsun, kolay gelsin, ne örüsünüz diyen de yoktur yoldan geçerken. Özlemler kaldı geriye. Ne garip.